Puh, evet, bugün Brawl Stars'ın 3. bölümünde. Lan internet nasıl çekmiyor?
El Primo is here.
Bu videoda olmamalıydı. Olmamalıydı. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Hemen görevlerimize bakalım. Neler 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 neler. Bunlar sıkıntı yok. Buna da bakarız. Hangisini alayım, yorumlara yazın. Şöyle bak. Seç. Her zaman
100% certified pirate.
En sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yorumlara yazın. Kaplumbağa neden neden ya? Oğlum ben niye öyle mi? Hadi lan, hadi lan.
Let's do this.
Lan bende olan oyuncuyu nasıl verdi bana? Oyun bile çık diyor buradan. Buradan çık diyor. Ne oluyor ya şu an hocam, ne oluyor ya? Neler yaşıyoruz biz şu anda ya? Bunlar olmaması gerek biz. Hemen tek hesaplaşmaya giriyoruz. Böyle hızlı hızlı. Durun. Dur. Durun. Hadi başlayalım. Ya ne yapıyorum arkadaş?
Primo!
El Primo, El Primo öyle. Ha, benim canım daha fazla. Salak çocuk.
Punch, punch.
Bana çok seviyorum. Hediye diyor. Hocam sen bir gelsene.
Buenas noches.
El Primo çok güçlü mü? İnternet mi gitti? Şu an evde internete tek bakan kişi benim. Tuttalak. Evet.
Punch,
Ne oluyor şu anda? Oyun bozuldu. İnternet yok. Oyunun sorunu şu an. Benim değil. Yani tabii video neden böyle demeyin. Ben bir şey yapmıyorum.
Primo Punch.
Hakikaten benim suçum değil ya. Yorumlarda yazıyorsunuz bak. Benim suçum değil. Valla. Bak 500-600 kişi var şu an yayında. Ya vurmayın. Allah'ım. Benim değil ya. Al bak al. Şuna bakar mısın? Bak.
Punch, punch.
Hadi ya abisi ya.
Epic.
Karakter yok. Karakter yok. Bunlar karakter veriyormuş. Onu fark ettim dün. Geçen gün yani. 5 gün tatil bitti. Çay içsem daha hızlı geçerdi ya vallahi. 15 gün tatil bana 5 gün bile gelmedi. Çok kısa geçti bence. Satayım ya. Bitiriyor bak diyor. Şşt, sen bir gelsene. Şşt. Sen mi beni döveceksin? Sen mi beni döveceksin? Millet birbirini yeniyor ya. Bana lan gel. Aha gel. Gel primo ile yan yana gelince.
Face of Fury!
Ayı mı bu? Panda yürü git. Panda git.
El campeón!
Tuzakmış. Helal olsun vallahi güzel tuzakmış. Ama bize tuzak yaramaz kardeş.
For pain and for glory!
Hadi yok. Bir maç daha yapacağız hadi. Ne hediyesi geldi bana, aman aman bakalım. 10 elmas. Yani bu benim neyime yarayacak? Ben bununla ciklet alamam ki. Bana ne oyunun karakterinden kardeş. Brawl Stars'a güncelleme gelecek bence. Vay canına, ne diyorsun ya? Boşuna elmas harcamayalım. Sonra yok hocam benim elmasım bitti. Yok benim param kalmadı demek. Abone olursanız 3 kişiye tamı tamına 100 elmas vereceğim. Kaç abone olursak mı? 1000 abone olursak. 1000 abone olmuyorsun. Ya siz olmuyorsunuz yani.
Primo Punch!
Benim olmam gerekiyor da yani sizin bana abone olmanız gerekiyor. Kaç kaç. Kaç kaç. Adam manyak çıktı, hepimizin içinden geçti. Bu da bana vuramazsın. Lan. Gel gel yakınlarına gel. Bir daha gel, evet. Kaç kaç buradan uzaklaş. Şunlar bilsin bilsin. Ben de atarım gel. Gebaş kaplumbağa.
Face of Fury!
Ya beni bir salın, beni bir salın oğlum.
Primo!
Karakter istemiyorum. Ekran yok şu an, ekrana geliyor bana. Oh. Bunu öldürürsem 1K, 1000K, 1000K, 1 milyar herkes çok pahalı. 1000, 1K 1000 demek değil mi? Ben mi matematik yok? İki tane yerden kazandık. Ver 350 hacı baba. Yesi kim ama neyse, sıkıntı yok. Ondan sonra kim gelecek? Tamam, sıkıntı yok.
Time to move to the boombox groove. Time to move to the boombox groove.
Üst üste iki tane açtık. Olur, sıkıntı yok, süper ender
Time to go to work.
Tamam ablacığım. Şimdi onu da açarsak oradan çıkarsın. Yok. Güzel şeyler var. Evet. 10 elmas açalım çıkarsa. Bak sen süper insansın koçum, hadi. Allah'ım yarabbim, sen bana sabır ver. Diyeceğim, bir tane yapıştıracağım. Herkese karakter çıkıyor ya. Evet, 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 evet. Burnum acıyor ya. Mal gibi sevinç yaparken burnumu vurdum. Çok gülen çok ağlar derler. Şunun ikisinin arasına dalıp hepsini öldürmem yok mu? Bak, bak. Yakınlarda Barley var. Şuralarda. Ha, şuradaymış. Şuradan alalım onu. Gel salak. Güzel mi? Üç kere üst üste birinci olduk sayın seyirciler. Arkadaş geldi bizi. 15. Karakter ver, gözünü sevdiğim. Bana karakter ver, gözünü sevdiğim. Babacım, abicim. Supercell abi. Kurban oldum. Allah'ım ya. Şu an kaç karakterimiz var? 8. Hiç yakışıyor mu sizin gibi ya? Allah. Sizin gibi insana yakışıyor mu böyle şeyler ya? Neyse. Sıkıntı yok. Üzülmeyelim. Şu alttakinin adını okumayın lütfen.
El Primo!
En soldaki. Derler. Küfür yazmış. Öyle bir Evet, şimdi sıkı durun. Hepsini öldürerek geçeceğiz. Gel Shelly gel. Şurada pusuyor hayatta. Ben görmüyor musun?
Bu da gitti. Bak, öldürmüşüm o pisliği, tamam.
Soy el mejor. Fist of Fury.
Bunu da alalım. Gel buraya çocuk adam, kaçma benden. Benden kaçabileceğini mi sandın he? Evet adam. Sen bir gelsene.
No hay gloria.
Seni de alırım. Seni de alırım. Üst üste gelin, hepinizi alırım. Evet, mükemmel oldu. Hemen ne aldık bakalım. 1000 karakter güçlendirme. Şimdi bütün karakterlerimizi güçlendirebiliriz sayın seyirciler. Evet. Ben El Primo'ya basacağım. Evet, El Primo'ya basacağım.
Buenas noches.
Bastık. Altınımız kalmadı. Oğlum bu eşyalar ne işe yarıyor? Seçilen eşya her zaman aktif olur. Her savaşı bize ya ama işte bir şeyler yapmış. Siz de abone olmayı unutmayın. Bugün bu kadar olsun. Bir dakika, bakın bugün kaç karakter çıkardık. Gel. 1, 2, 3. 3 karakter çıkardık. Şeyle beraber 4. 4 tane karakter çıkardık, evet. Siz de abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 15, 10 like gelirse yeni bölümü hemen gelecek. Bak. Salisede. Tuvalette miyim? Ne oldu? Tuvaletimi mi yapıyorum? Bak. Hemen uçarak geldim, video yükledim. Bitti. Çektim, yükledim. Yani video yükledim, çekmedim. Siz de abone olmayı unutmayın. Abone olun. Abone olun. Like atın. Başka bir şey istemiyoruz ya. Ayıp değil mi sizin gibi insanlara ya? Neden abone olmuyorsunuz ya? O yüzden abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.